Evet, son bu gecenin son birinci klasman maçındayım. Ayarlarımı yaptım. Güzel bir rakip geldi. Güçlü bir rakip geldi. Bu maçı alıp Messi'miz yine sağ olsun düşüşte gelmiş, vitaminsiz. Okey, o da olur. Şöyle bir şey yapayım o zaman. Hı. Aynen, bu iyi. Tam defans aynı sıkıntımız yok. Rakip bilgisi 99'luk bir kadro. Bizden yine iyi bir kadro. Maça geçelim. Bu maç ölüsü bir 2-3 gol atarım gibime geliyor, bilmiyorum. Rakibin durumuna bağlı da. Oo, kolumda bir sorun mu var? Kolumun şarjı bitiyor da. Acaba o bende. O çok rahat ya. Çok rahat, çok rahat. Uzun bir pas. O biraz bala kalır önümüzde. Yok bir şey bu. O kadar da değil yani. O bende. Yapış yapış yapış. Ne oldu orada? Şu kolu şarjımı taksam ya. Mbappe bomboş. Ya inek Williams'mış da. Hadi abi biz de o, hadi. Neymar ne yapıyorsun orada ya? Oyun mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Robson be. Robson diyorum abi. Hadi Neymar. Çok iyi. 3 kişiyi birden. İnanılmaz bir çalımdı. Mbappe'yi görür müsün? İnanılmaz bir gol daha geliyor. Bu golün de kaydını alırız yani. Neymar'ın o fizik çalımı. Çat çat çat. 4 kişiyi peşinde koşturması. 1-0 öndeyiz. Aa, rakip Türkmüş. Türk herhalde. Galatasaray'mış. Belki forma için seçmiştir ama.
Çok güzelsin be. Atar mısın Williams'e? Williams tam bir hayvansın ya. Ya başka bir şey değilsin ya. Gece gece. Orta boşta kaldı. Hadi neyse neyse at şu pası ya. Neymar hadi abi. Arka ilerisi boş. Lampard ya. Sanki forvet mi bu nedir ya? Nasıl Lampard forvet mi? Niye o kadar önde? Nasıl o kadar hızlı koştu? Hep bunlar soru. Kylian. Bizimkiler direkte patlar. Bak aynı pozisyon. Az önceki Lampard'ın pozisyonuyla aynı. Hazırlanışı aynı. Her şeyi aynı. Sadece benimki direkt. Niye benimki direkt? Ben birinci klasmanım. Para vermedim oyuna. Arkadaşlar basmış parayı oyunculara. Hadi abi koş işte ileriye. Şu bile faul mesela. Ben yapsam fauldü. İşte biz Williams'larla oynarız yine. Adamlar da paralı oyuncularla oynar. Atar mısın bir de? Çok kötüydü benim hatam. Ya bunun için mi bekliyorsun 10 saat ya? Ya şu boktan pozisyon için mi bekledin 10 saat? Yine önünde kalmalar falan filan. Ulan ah be. Hah, verdi faul ayrı. Koşar mısın Neymar? Neymar şov peşinde, başka bir şey değil. Adam oyunda bile şov peşinde ya. Offside yok. Nasıl offside be? Geriden attı. Gerideyken yani. Ya.
Ne oluyor abi ya? Ne oluyor ya? Bir daha Neymar'a. Ah Neymar seni. <laughs> Oynamayı, şuna bak, oynamayı bilmiyor da. Gol. Bu ne peki? Bellingham. Ne bu? İnanılmaz ya, inanılmaz. Taşınmaz mı? Taşınmaz mı? Bir daha. En sağ boş. Şuna faul vermiyor. Okey. Okey. Ah be Messi neredesin ya? Gözlerimiz yollarda kaldı. Abi senin başka bildiğin bir şey yok mu ya? Hep Mbappe ile köşeden gelip orta. Ne rezil bir oyun ya. Utanır insan bu oyunu oynamaya ya. O kadar saat bu oyunu oyna git. Orta kafa gol. Başka bir boktan çaktığın yok. Bir pas yap, bir şey yap. Çalım yap, ne bileyim. Hep aynı bak, hep köşede. Heh. Bir bok yok başka. İkinci yarı için farka boyayacağım seni. O zaman da yaparsın bunları. Bala göte gol atıyorsunuz. Şuraya bak Allah'ım yarabbim ya. 3 kaleci kurtarışı var, bizim 0. Ben şimdi seni bir farka boyayayım da gör. Ben seni bir farka boyayayım da Hüsrev mi ne boksan. Ben de o. Hüsrev izle bak bunları gel. Hüsrevcim bak izliyor musun bunları? Bak gel. Gel izle bunları gel. O bende. Bak hiçbir şey bilmiyor görüyorsunuz işte. Ha, yakındakine pas atamıyor da. Bravo Kimi. Bir tane de biz yapalım olacak mı? Bizde de olmaz. Rakip yaparsa olur ama. O bende. Çok güzel. Ya yapma şunu. İşte çok güzel alıyorsun orada sıçıyorsun.
Mbappe bir daha. Al git abi. At şuraya bir daha. Arka direğe geç. Bu kadar. Ah be. Ah Robson be. Güzel güzel geliyor. Geliyor. I'm fail. I'm fail. I'm fail. Fail, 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 fail. Alır mısın? Onu alman gerekiyor. Faul. Buna faul mü veriyorsun pekala? Bir saattir bana niye vermedin aynı faulleri? Allah'ım ya Rabbim yine acayip acayip şeyler ya. <clears throat> Ah be kardeşim, sanki güzel oynuyorsun da yani bir de ayar yapıyorsun ya. Yapma gözünü seveyim ya. Oynadığın şurada bir çene yani inanılmaz. Allah Allah. Hadi abi, hadi abi. Bak birinci klasmanda millet şu an şey yapıyor da. Gördüm seni. Şu R2'lere yapalım yine. Tutar mısın onu? Tuttum bile. Hızlı paslar. Messi boşta mı? Bir daha Mbappe. Mbappe koşarsa tabii oraya. Upamecano çok iyisin be. İyi ki almışım seni. Çok güzel Neymar. Çok güzel. Arka direği kes. Bende, bende, bende. Robson. Çok kötü bir şut ya. Çok kötü bir şut ya. Tam da en kötüsünün ayağına geldi yani. Çocuklar alın topu. Hadi Robson yap bir şeyler artık ya. Al. Heh. Evet bu kadar. Al takımı bir tık ileri. Herif çömez gibi oynuyor. Şurada at şuraya Embo. Bir daha Bellingham. Messi. Açıktasın. Çek geriye. Yolla.
Ah be Messi'ni nereye vurdun be abi öyle be? Hiç öyle bir yere vur, köşeye vurdum ya. Gol geliyor. Ortası boş. Kim var kafada? Bende mi o? Aman dikkat. Çok tehlikeli bir pas. Neyse ki çıktı. Ondan ondan. Evet güzel. Hadi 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 hadi. Hadi. Çok güzel. Sakin. İşte bu kadar bebeğim. Neymar da Junior yani. Bu kadar. V2'nin gücü adına. Ha, şimdi ben oyuncu değişikliği yapayım. 3 tane şut çekmişsin. Bellingham, Chomani. Başka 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 başka. Konate, Hernandez, Lizarazu, Cancelo. Okey. Saint-Maximin. Şurada birisi var mı şurada? Okey. Bu iyi böyle. Tamamdır. Şöyle Chomani'yi alayım. O zaman şöyle tatlı bir şey yapalım. Antony düşüşte. Kim alabilir? Alabildik mi? Alamadık. Okey. Okey, okey. 98 mi oldu lan oyun tarzı? Nasıl oldu? Ha, inanılmaz. Neyse. Normale dönebiliriz. Arkaya pas yapar. Sakin. Bir daha Mbappe. Mbappe yani. Güzel bir yere gelir. Hey hey hey. Ben de o. Konate iyi ki almışız yeniden. O bende bende kim mi hadi. Arka boş. Kaydık mı? Eyvah. Eyvah. Maignan mısın? Nesin sen be? Orada kırmızı da görebilirdik bu arada. Aman. Oğlum dönsene kaleye. Geri zekalı herif. Ne yürüyorsun orada? Aptal ya. Niye böyle bir şey yaptım ben ya? Tık gerideyiz. Oraya atar. Hadi be koçum hadi. Hadi koçum. Hadi koçum.
Bak burada kim var. Bak şu köşeye Neymar'a. At bir daha. Aa, niye öyle bir şey yaptı? Liza Ruzu. Ya kale. Tut onu. Bir daha. Sensin be. Maçı kazanıyoruz. Rakip de koşa dursun. Günün son maçı. Birinci klasmanın son maçı. Ve kazandık. Her şey ortada zaten. Kurtarışımız yok kalecinin. Son anda güzel bir kurtarış mı yaptı? O da kurtarış değil, şuttan kaynaklı. Güzel bir maç oldu. Rakibi de tebrik ederiz. Kazandık. Kaç puan verdi? 14 puan çıktı. Okey. Bu bizi 7000'in arasında tutar. Bu maçtan çıktık. Bu niye böyle 5-0 yazıyor? Çıktık. Kazandık ya. Ha, okey. 34'lerdeyiz. Yine bayağı ilerideyiz yani. 7000'in kaç yapar? 7800 civarı. 6000'lerdeydik aslında. Güzeldi ama. 660'larda. Yine ilk 7000'in içerisinde bitirdik. Aslında güzel oldu. 7600'müş. 32, 33, 7500'lerdeyiz. Okey. Okey, iyidir. 6000'lerdeydik ama olsun. Galibiyetle bitirdik. O maçı sattık zaten çocuğa. Genel olarak iyiydi yani. Ve galibiyetle bitirdik.